Ülkemizi UEFA Konferans Ligi'nde temsil edecek olan Fenerbahçe'nin kadrosu açıklandı. H grubunda Ludogorets, Spartak Trnava ve Nordsjaelland ile rakip olan Sarı Lacivertliler gruptan çıkmak için mücadele edecek. Temsilcimiz Avrupa Konferans Ligi macerasına 21 Eylül'de evinde başlayacak. 14 Aralık'ta da yine evindeki maçla tamamlayacak. Sarı lacivertlilerde yeni transfer Mert Müldür'ün dışında Luan Peres, Samet Akaydın, Nazım Sangare, Bartuğ Elmaz, Emre Mor kadroya alınmadı. Konferans Ligi kadrosuna dahil edilen Umut Nayir'den de kötü haber geldi. TFF'den yapılan açıklamada milli takımda kampta olan arka adalesindeki sakatlık nedeniyle Umut Nayir'in kadrodan çıkarıldığını ve Halil Dervişoğlu'nun kadroya eklendiği açıklandı. Bu arada Fenerbahçe'de Bright Osayi Samuel mutluluğu yaşanıyor. Jesus'un inatla oynatmadığı adam İsmail Kartal'la maç almalara başladı. Nijeryalı sağ bek Ankara Gücü karşısında 90 dakikada girdiği 10 ikili mücadelenin 7'sinden galip ayrıldı. Samuel ayrıca 5 top kaptı ve 3 rakip atağını uzaklaştırmayı başardı. 25 yaşındaki futbolcu mücadeleyi %84 pas isabetiyle tamamladı. Osayi Samuel savunmadaki başarısının yanı sıra hücumda da kilit rol oynadı. Fenerbahçe öne geçmesini sağlayacak pozisyonları bulsa da Dzeko ve Tadic net fırsatları kaçırdı. Samuel 60. dakikada sağ kanattan bindirmesini yaptı. Dzeko'nun güzel pasında ceza sahasında topla buluşan Nijeryalı futbolcu dar açıdan çok iyi bir vuruş yaparak galibiyet golünü attı ve takımına 3 puanı kazandırdı. Bu aynı zamanda başarılı oyuncunun Fenerbahçe forması altındaki 4. golü oldu. Umarız bu sezon 4 golden fazlasını da atar.